Evet arkadaşlar, son beş soruyla denemeyi tamamlıyoruz. Bu sorulara nasıl yaklaşmanız gerekiyor? Biraz bunlardan konuşacağız. Zaten kursumuzda her soru tipine özel uzun bir video başlığı da olacak. Bu soru tipi nedir, nasıl çözülür, onlarla alakalı örnek soru çözümleri de olacak arkadaşlar. Şimdi başlayalım isterseniz. Anlam bozan sorular arkadaşlar Y D T sınavında son beş sorudan oluşuyor. Bu sorularda bize beş adet cümle veriyorlar. Bunların dördü kendi aralarında bir şekilde bağlantılı. Bizim araya giren, birisine uygunmuş gibi görünen o uyumsuz cümleyi bulup tespit etmemiz lazım. Bu sorularda arkadaşlar birkaç çeşit olabiliyor. Ne demek istiyorum? Şöyle, bazen bir ile iki bağlantılı olur. dört ile beş bağlantılı olur. üç bağlantısı olur. Mesela bir iki kendi aralarında bir dünyadan bahseder. dört beş kendi aralarında bir dünyadan bahseder. üç yanlış olur. Ha şu şu da demek oluyor. İlla ki ortada olmaz bu böyle bir durumda. bir üç ile bağlantı olur. dört ile beş bağlantı olur. ikiyi aradan çıkarmanız gerekebilir. Veya arkadaşlar bir, iki, üç, dört bağlantılı olur. Hepsi birbiriyle bir şekilde alakalıdır. beş alakasızdır. Aralarından bir tanesi diğerlerine uyum sağlamaz. Bunu da çıkarmanız gerekir. Veya üçüncüsü, üçüncüsü sadece iki ile alakalıdır. Fakat ikinci cümle hem bir ile hem dört ile güzel bağlanır. Bizim üçü çıkarmamız gerekir. Bu sorular zordur arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle sınavın son kısmında olması daha da zordur. O yorgunlukla burada doğrusunu bulmak da zordur. Ama bunun birkaç yolu var. Mesela bu sorularda arkadaşlar kronolojik sıra önemlidir. Yani bir olayı burada anlatır. bin yedi yüz der, bin yedi yüz elli der, bin sekiz yüz der. Burada bin dokuz yüz der, burada bin sekiz yüz derse neden burada bin dokuz yüze gitti? Bunu bir sorun. Veya bir şeyi arkadaşlar genel bir şekilde anlatıyorsa herhangi bir olayı. Burada mesela bize dragon demiş, ejderhaları genel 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 anlatırsa gelip burada herhangi birine çok özel bir ifade veremez. Ne demek istiyorum? Bizim bir metnimiz olsun burada. İstanbul'u anlatsın. İstanbul öyledir, şöyledir, böyledir der. Bir anda Türkiye'den bahsederse yanlış olur. Veya Türkiye'yi anlatırken genel olarak bir anda Türkiye'nin bir şehrinden bahsederse de yanlış olur. Aynı şekilde İstanbul'u genel olarak anlatıp bir anda Beşiktaş ilçesini anlatıp yine genel olarak anlatırsa bu da sıkıntı olur arkadaşlar. Zaman olarak da dedim. Zaman arası değişiklik yapması pek uygun olmaz. Genelden özele, özelden genele gitmesi pek doğru olmaz. Ve zamir takibi yapmamız bu soruları çözmekte çok önemlidir. Zamir takibi nedir mesela ikide? Their demiş. Ne demek? Onlar. Onların karşılığı yukarıda var mı yok mu? Bunu bir, bir bakın. Bir soruda varsa ona göre hareket edin. Yoksa ha zaten bunun karşılığı yukarıda yok. Yukarıdaki mi yanlış, alttaki mi yanlış? Bunun bir kararını verin. Şimdi arkadaşlar yetmiş altıncı soruya hep beraber bakalım. Örneklerle gidelim.
İlk cümlemiz. Ejderhalar are among arasındadır. The most popular en popüler nokta nokta en popülerlerin arasındadır ve onların mitolojik canlılar olması ve bu popülerliği onları en önemli mitolojik canlılar arasında kılar. Şimdi burada ne diyor? Ejderhaların çok böyle mitolojik karakterler olduğu, çok popüler karakterler olduğuna dair bize bilgi veriyor değil mi dünyada? İkiye bakalım. Their tales, onların hikayeleri. Tamam, their'in karşılığı var. Kimin hikayeleri? Ejderhaların hikayeleri are known, biliniyor. Nerede? Birçok kültürde. Amerika'dan Avrupa'ya, Hindistan'dan Çin'e kadar onların hikayeleri biliniyor. Güzel. They, bakın yine önemli. Bu zamir takibini yapmanız lazım. They kim? Arkadaşlar yine ejderhalar. ikide de var, üçte de var. Zamir uyumsuzluğu yok. They have long and rich history. Zengin ve uzun tarihleri vardır. In many forms, birçok formda. Ve devam ediyor. And continue to populate our books. Bizim kitaplarımıza, filmlerimize, televizyon şovlarımıza konu olmaya devam ediyor. Uyumu görüyor musunuz arkadaşlar? Ejderhaları anlatıyor. Onların hikayesini anlatıyor. Üçte diyor ki hikayeleri zengin ve uzundur diyor. Hala televizyonlara, kitaplara konu oluyor diyor. dört. It is not clear when or where the stories of dragons first emerged. İlk olarak ama bu hikayelerin nerede ortaya çıktığı belli değildir. But the huge, ama bu büyük uçan, yani ejderhaları burada aslında betimliyor arkadaşlar. Yun, Antik Yunan ve Sümerlere dayanıyor. Yine uyumsuz değil arkadaşlar. Olumsuzluğa bakmayın. Hikaye, yani diyor televizyona konu olur, sinemaya konu, konu olmuştu. Fakat ilk başta ne zaman nerede çıktı belli değil. Gelelim arkadaşlar beşinci soruya bakalım. beşinci tarafa bakalım daha doğrusu. Though e rağmen. Neye rağmen? Most people can easily picture a dragon. Birçok insan kolayca bir ejderhayı kaleme alıp çizebilmesine rağmen insanların onlar hakkındaki fikirleri değişir. Bir de genel olarak arkadaşlar anlattı. ikide, üçte ve dörtte onların hikayelerinin kökenlerinden, hikayelerin yaygınlığından bahsetti. beşte de dış görünüşlerine gitti. Bir insan onu kolayca çizebilir dedi. Burada arkadaşlar bu soruyu yanlış kılıyor. Cevabımız E şıkkı oluyor arkadaşlar. yetmiş yedi ile devam edelim. Birinci. Money is any item. Para herhangi bir araçtır. Veya verifiable veya geçerli bir ödeme yöntemi olarak kabul edilen ne için? Goods, ürünler için, servisler için ve borç ödeme için kabul edilen herhangi bir şeydir. Yani gelin buraya bir çizgi çekin. Parayı şöyle yazın. Parayı genel anlattı. Şöyle genel yazalım. Devam edelim. The main function of money. Paranın ana amacı neymiş arkadaşlar? Exchange aracıdır. Değiş tokuş aracıymış.
Ve bazen borç ödemek için de kullanılır. Değiş tokuş aracıdır. Yani paranın temel fonksiyonundan bize bahsediyor. iki. Hemen yazalım. bir. Parayı genel anlattı. iki. Paranın ana fonksiyonu. Gördünüz mü ne kadar genel gidiyor. Devam edelim. Any item, herhangi bir eşya veya verifiable record veya herhangi bir kayda değer bir şey, bu fonksiyonları yerine getirilen bir şey para olarak değerlendirebilir. Zamir takibi çok önemli. This function. Bu fonksiyonlar. Bu fonksiyonlardan kastı neydi? Borç ödeme ve exchange yapma, değiş tokuş yapma. Devam. However, the value of money can vary from country to country. Ne dedi burada arkadaşlar? Döviz kuruna gitti. Paranın değeri ülkeden ülkeye göre değişmektedir. Yani sen çok genel bir şekilde parayı anlatıyorsun. Niye ülkelere göre değiştiğinden bahsediyorsun şimdi? Devam edelim beşte. Ve sen bu parayı and you can use this money ve sen bu parayı hemen hemen her şey için kullanabilirsin. Sağlamasını yapalım. dördü çıkaralım. üç. Para yerine geçebilen her şeyi biz para olarak değerlendirebiliriz. Ve sen bu parayı istediğin her şeyde kullanabilirsin. D şıkkı bize burada yanlış olduğunu belli etti. Döviz kuru çok özel bir alandır ekonomiye dair. Bundan dolayı arkadaşlar D şıkkını cümleden çıkarıyoruz, paragraftan çıkarıyoruz ve yetmiş sekizinci soruyla devam ediyoruz. yetmiş sekizinci soru. Apple firmasından bahsediyor. Apple bir Amerikan, Amerikan menşeli uluslararası teknoloji şirketidir. Tamam. Kaliforniya'da yer alıyormuş temeli. Design, tasarlar, develop, geliştirir ve satarmış. Müşterilerine ne satarmış? Elektronik aletler, bilgisayarlar, bilgisayar yazılımları ve online servisler satıyormuş. Tamam. Apple hakkında genel bir bilgilendirme. iki. It is. It, it neyin karşılığı burada bilmemiz lazım. It burada Apple'ın karşılığı arkadaşlar. Bu düşünülüyormuş. En büyük bir teknoloji firmalarından biri olarak düşünüyormuş, düşünülüyormuş. Amazon, Google, Microsoft ve Facebook'un yanı sıra. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İlk cümlede Apple'ı bize anlatırken ikinci cümlede yine Apple anlattı ama Amazon, Google, Microsoft'tan falan bahsetti. Eğer Amazon, Google, Microsoft'tan falan bahsediyorsa devamında burada bir düşünmemiz lazım. Konu Apple'dan çıkıp başka firmalara genel bir teknoloji etrafına mı toplanacak? Yoksa bu diğerleri de Apple hakkında özel bilgi vermeye devam ediyorsa farklı bir firmanın işi, işin içine girdiği yerde dikkat edeceğiz. üç. Ayrıca Amazon dünyanın en büyük firmalarından biridir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de Apple'ı anlattı. Apple hakkında genel bilgi verdi. iki de Apple hakkında genel bilgiler verdi ve farklı firmalara da yöneldi. üçte de Amazon dedi.
Ya dörtte beşte Amazon'la devam edecek. Bizim ilk kısımlarda yanlışımız olacak. Apple hakkında genel bilgi vermesi veya dörtte beşte de Apple'la devam edecek. C şıkkındaki yani üçüncü cümledeki Amazon'a gitmesi yanlış olacak. dört. The companies. Bakın bu şirketin yazılımları. Eğer bu şirketin yazılımları Apple'la alakalıysa C'yi eleyeceksiniz. Çünkü en son cümlede Amazon'dan bahsetti. The ile burayı tanımlayamayacak bir şey söyleyemez. Bu şirketin yazılımları Mac içerir diyor, iPad içerir diyor. Apple'dan bahsettiğini bize anlattı. üç burada yanlış oluyor. beş de bizim sağlama destekçimiz oluyor. Ve Apple'ın yazılımları bunları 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 içerir diyor. Yani birde Apple, ikide Apple, dörtte beşte Apple ama üçte Amazon bize yanlış şıkkı belli etti arkadaşlar. yetmiş dokuzla devam edelim. yetmiş dokuzuncu soru. The Ottoman Empire. Osmanlı ordusu kullandı. Neyi kullandı? Yeniçerileri kullandı. Nerede kullanmış arkadaşlar? Gördünüz mü? Detay bir olay anlatıyor. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinde ve bunun gibi birkaç spesifik olayda Yeniçerileri Osmanlı kullanmış. iki. Yeniçeriler elit sınıfında bir Osmanlı'nın sultan korumasıydı. Bodyguard'ıydı ve Avrupa'nın ilk modern ordusuydu. Şimdi bir de Yeniçeriler hakkında özel bir bilgi verdi. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi. iki de Yeniçerilerin genel nerede kullanıldığından bahsetti. Genel bir bilgi verdi. üç. They. They'den kastı kim? Yeniçeriler. Onlar elit sınıf olarak başlamış. Devşirme sistemiyle Osmanlı'ya katılmış. Hristiyanları, çocuklarını, Yunanları, Bulgarları almışlar, Sırpları almışlar ve İslam'a çevirmişler. Arkadaşlar iki üç uyumlu. Yeniçeriler hakkında çok genel bilgiler veriyor. dört ve beşe bakalım. Ve Osmanlı ordusunun ayrılamaz bir parçası olmuşlar. Dahil olmuşlar Osmanlı ordusuna. Onlar ün salmışlar diyor. iki, üç, dört, beş Yeniçeriler hakkında genel bilgiler verirken birincisi Yeniçerilerin kullanıldığı çok özel bir savaştan bahsettiği için burada özelden genele gitmiyoruz. Birincisini sorudan çıkarıyoruz arkadaşlar. A şıkkı doğru cevabımız oluyor. Ve son sekseninci soruya bakalım. Hemen açalım arkadaşlar rengimizi. An energy drink, bir enerji içeceği is a type of drink. Bir enerji içeceğiymiş. Contain ne içeriyormuş? Stimulant. Stimulant ne demek de uyarıcı. Uyarıcı maddeler içeren, genellikle bu da kafeinden geliyormuş. Bize mental ve fiziksel uyarıcı etki veren bir içecek türüymüş. They, yani enerji içecekleri may or may not be. Onlar olabilir, olmayabilir. Karbonhidrat olabilir, olmayabilir. Ayrıca şeker ve diğer tatlandırıcıları, amino asitleri de içeriyormuş. üç.
They are subset of large group of energy product. Onlar geniş enerji ürünlerinin bir alt markasıymış. Ki bunlar da arkadaşlar spor enerji içecekleri, performans arttırıcı gibi içecekler içeriyormuş. Yine hala enerji içeceklerinden genel bahsediyor. dört. One of the most popular energy drink company. En meşhur enerji içecek firmalarından biri Red Bull. Ya şimdi genel olarak genel enerji içeceği, genel enerji içeceği, genel enerji içeceği. Ben niye burada özel bir firmaya gideyim? Eğer beş de bizi Red Bull'dan dışarı çıkarıyorsa, özel devam ediyorsa, pardon genel devam ediyorsa Red Bull'u eleyeceğim. And there are many brands ve birçok enerji içeceği markası vardır. üç ile beş bağlantılı. Enerji içeceklerinin birçok çeşidi vardır ve birçok markası vardır. dörtte Red Bull'a gitmeme gerek yok. Eledim. Burada cevabım D şıkkı oluyor arkadaşlar. Bu denemeyi bu şekilde sonlandıralım. Deneme çözüm videoları gelecek. Bu sadece sizi sınav mantığına alıştırmak için kısaca soruların üzerine, üzerinden geçtiğimiz bir ders serisiydi. Umarım siz, sizin için faydalı olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.